Ne yapıyorsun burada? Ertan'ın dediğini yapman gerekmiyor mu?
Tabii ki yapacağım ama taksi bekliyorum.
Vallahi ben bırakırım derdim ama bir şey itiraf edeyim mi? Senden pek hoşlanmıyorum. Bunun nedeni ne acaba?
Bilmem ama cevap ben değilim. Belki de sizinle alakalı bir sebebi vardır.
Bence sebep tam da sensin. Tam olarak böyle. Neye güvenip de sergilediğini anlayamadığım cüretkar tavırların. Belki de sebeplerden sadece biri bu.
Mehveş Hanım, benim size bir saygısızlığım mı oldu yoksa bilmediğim bir şey mi var?
Bilmem. Var mı? Bence fazla bile biliyorsun ama.
Tatlım, uygun musun?
Evet.
Senden Firuze için çok özel bir hediye seçmeni istesem.
İşler o kadar ilerledi diyorsun.
Ona bu gece sürpriz yapmak istiyorum. Ayakları yerden kesilsin, soluksuz kalsın istiyorum.
Daha evinde o yüzden hazırlattın.
Etrafım zeki kadınlarla dolu.
Ertan Demirkan. Yine formundasın.
Oh maşallah, maaşı iyi galiba.
Benim değil şirketin parası. Fiş de rica edebilir miyim? Teşekkürler.
Kız bu ne? Buranın işi töbe bitmez.
Anne gidelim o zaman hadi.
Gidelim mi?
Anlamadım ki öyle bir ihtiyaç da yok.
Arada hatır sayılır dostlar var. İşe alacağız o kadar.
Şirkete götür o zaman. Eve niye getiriyorsun?
Ben öyle uygun gördüm valide.
Ne zamandan beri evin işlerine karışıyorsun Ertan?
Bugünden itibaren.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Neyse, ben gideyim artık, bana ihtiyaç yok zaten. Sen halledersin Ertan.
Ben ne yapayım? Şirkete mi geçeyim yoksa bekleyeyim mi?
Bekle, işimiz var. Buyurun.
Montunuzu alsaydım.
Yok, böyle iyi. Dışarıdan büyük görünüyor ama içi ufakmış.
Buyurun lütfen. Firuze, ayakta bekleme, geç sen de şöyle.
Ben geliyorum hemen.
Berrak, ben bir lavabodayım. Geliyorum hemen.
Heh, biz çıkıyoruz.
Tamam tatlım.
Malum akşam önemli işler var.
Ertan?
Aa, telefonumu unutmuşum. Hemen geliyorum.
Sen gelmiyor musun şirkete Ertan?
Yok. Benim meselem başka.
Firuze?
Ayaz ne olursun artık buldum de.
Çalışma odası kilitli. Belli ki orada. Firuze, dün gece de şirketi aratmış.
Birinden şüpheleniyor.
Ne arıyor ama? Firuze, dilekçeyi bulması, yırtıp yakması an meselesi.
Ayaz ben artık o kadar sıkıştım ki sanki böyle duvarlar üstüme üstüme geliyormuş gibi. Bir de bunların hepsi yetmezmiş gibi annem içeride.
Ne? Ne diyorsun ya sen? Ne işi var burada?
Ertan annemi işe aldı.
Amacı?
Bilmiyorum.
Firuze dayan. Dayan, bulacağım. Ertan'dan uzak dur. Ne olur dikkat et. Bir planı var. Bir planı var ama ne olduğunu bilmiyorum. Öğreneceğim. Ben kendi köleliğimin zincirlerini kıramadım ama seninkini kıracağız. Beraber halledeceğiz.
Ayaz, sen de mi buradaydın Firuze?
Firuze Hanım, mimarla görüşürsünüz, çizimleri bana yollar.
Tabii Ayaz Bey.
Abimle yakışıyorlar bence.
Ben Ertan'ın yanında bir kadın hayal edemiyorum. Kusura bakma ama abin için fazla insancıl duygular bunlar.
Bence büyük yanılıyorsun. Yani abim bildiğin bayağı aşık. Görüşürüz şirkette.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Firuze otur sen de. Geç şöyle.
Benim de bir kızım var. Onun da adı Firuze.
Ya.
Evet, babası koydu adını.
Genelde isimleri anneler koyar ama şaşırdım.
Erken doğdu bizim Firuze. Gününü ayını tamamlamadan 698 gramdı. Küçücük şu kadar bir şey. Küçük tavuk gibi bir şeydi <laughs> minicik. Hay dokunamazsın böyle. Elinde kalacak sanırsın. O kadar küçüktü.
Kuvözde kaldı o zaman hastanede.
Evet.
Tabii siz de başında.
Yok. Ben başında kalamadım. Çünkü abisi vardı evde. Ondan bir, bir buçuk yaş büyük. Ben onu kime bırakayım? <laughs> Evde küçücük çocuk olunca tabii mecbur hastanede bıraktım onu. Çok zordu tabii yani. Yoksa hangi anne bırakmak ister minnacık evladını? Hastanede bırak çık. Ama ne yapayım? Ona kim bakacak evdekine? Küçücüktü. Mecbur.
Şirkete geçmiyor muyuz?
Bir dakika Firuze. Ali Hanım devam edin lütfen. Merak ettim.
Ha işte. Yaşamaz sandıydım ben. Yaşarsa da sakat. Kestim yani umudum. Zaten doktorlar da söylediler. Bunun işi çok zor dediler. Onun için de koymadım isim isim. Babası koydu adını işte. O bekledi başında 45 gün. Bizim kız böyle arada gözlerini açıyormuş. Senin gibiymiş gözleri öyle. Masmaviymiş. <laughs> Ama sonra döndü. Ha. Benimki gibi oldu böyle dümdüz kapkahverengi.
O kadar küçük doğup hayatta kalması mucize.
Evet. Öyle.
Savaşçı bir kızınız varmış demek ki. Hayata tutunmuş. Asla pes etmemiş.
Bilmem. Öyledir herhalde.
Ali Hanım, belli ki iyi anlaşacağız. Hayatın içinden, yaralarından geçmiş bir kadınsınız. Yarın gelin hemen başlayın.
Tamam o zaman. Siz nasıl isterseniz. Ben ne yapıyorum şimdi? Ben kendim mi gidiyorum? Bu hanım kız bana eşlik edecek mi?
Yok, bizim işimiz var.
Tamam.
Ama sizi bıraktırırım.
Öyle mi?
Hı hı.
Ben geçireyim.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Anne neydi bu şimdi?
Ne? Allah. Bu adam senin adın Firuze olduğunu bilmiyor mu? E benim kızımın adı da Firuze. Firuze çok mu bilindik bir isim yani? Duyup da şaşırmamak olur mu? Hiç inandırıcı değil. Onun için de şaşırmış yaptım.
Tamam, benim de kızımın adı Firuze de geç o zaman. Deli dediğin adama onca ayrıntı vermek niye?
Tam yeri geldi anlattım. Ne var?
Anne bak, senden habersiz bir şey yaptığım için beni cezalandırıyorsun ama yapma. Benim derdimi anlamış olman lazım ya, yapma.
Ben sana hiç yaranamadım değil mi Firuze? Destek atıyorum işte, ben de çabalıyorum. Bir kere de annem bilir de, bir güven. Nedir bu yani ya? Bir sus otur, bir takdir et.
İyi misin?
İyiyim, affedersiniz.
Affedilecek bir şey yok.
Gidiyor muyuz?
Evet.
Şirkete de mi toplantı vardı çünkü?
Bugün şirket yok.
Nereye Ertan Bey?
İstanbul E tipi kapalı cezaevine. Korktun?
Dalmışım.
Fark ettim. Su içer misin diye soracaktım.
Sağ olun.
Artık bana sen desen.
Neden?
Benim sana yakın olduğum kadar senin de bana yakın olmanı istiyorum. Hadi söyle. Ertan de.
Kusura bakmayın, ısmarlama olmuyor.
Geldik. İn hadi.
Niye geldik?
Yaşar Pınar'ı görmeye. Ama ben değil. Sen göreceksin.
Neden? Yani niye hem beni içeri almazlar ki?
Alırlar, alırlar. Haberleri var.
Ne diyeceğim peki?
Yaşar Pınar'la görüşme yapmanı istiyorum. Hem sağlığını öğrenelim hem de bir yoklayalım. Yakında mahkeme var. Belki suçunu kabul edip ailesini ihya etmemi ister.
Ben bunu yapmam.
Neden?
Bu benim adalet anlayışıma da ahlak anlayışıma da ters. O yüzden kusura bakmayın.
Adam suçlu. İtiraf etsin, uzamasın olay. Ben de geride kalan ailesine sahip çıkayım.
Sen kime neye sahip çıkıyorsun ya? Bu insanların onuru haysiyeti yok mu? Bu dünyadaki herkes sana muhtaç mı sanıyorsun? Karısını da bu yüzden mi işe aldın ha? Söylesene.
İşte bak isteyince oluyormuş. Birden sizden sen oldun.
Belki de adamın hatası yoktur.
Öyle mi Firuze? Benim suçlu olduğuma mı inanıyorsun? O gün dilekçeyi aldığıma.
Bilmem. Çünkü ben orada yoktum.
Söyleyeyim o zaman. Ben suçlu değilim. Bana olan bağlılığını, işine olan düşkünlüğünü gösterme zamanı. Git de görüş. Adamın itirafnamesini al da gel. Yoksa bana karşı çıktığını düşünüp işine son vereceğim.
Kusura bakmayın.
Ertan Bey yok Firuze Hanım. Gitti.
Nereye gitti?
Sizi bekliyor. Binin götüreceğim.
Gelmişsin. Solgun görünüyorsun.
Ben başaramadım. Yaşar Pınar suçsuz olduğuna sonuna kadar inanıyor.
Sen de ona inanmışsın. Hı? İnandın mı?
İnanmak mı? İnanmaktan öte biliyorum. Ve sen de benim kim olduğumu biliyorsun.
Eşini ziyarete gidiyoruz.
Niye geldik?
Yaşar Pınar'ı görmeye.
Senden pek hoşlanmıyorum.
Benim Yaşar Pınar'ın kızı Firuze Pınar olduğumu biliyorsun.
Çok zekisin Firuze.
Ve bu da çok kışkırtıcı. Baban için yanımdasın. Ona olan sevgin çok kıskandırıcı. Nedenini de bugün annen sayesinde daha iyi anladım. Söylesene Firuze. Desem ki babanı kurtarırım. Onu hapishaneden çıkartırım. Baban için ne yaparsın?
Ne istiyorsun?
Seni.
Yapmayın ya, yapmasanıza durun. Ne yapıyorsunuz? Dur! Bırak, ne yapıyorsun?
Neden Firuze?
Neden? Bırak!
Ertan Demirkan. Alın bunları. Hadi hadi.
Bırak. Tamam. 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 Firuze. Bekle beni, geleceğim.
Önder Bey neler oluyor?
Ayaz getirdi dilekçeyi Firuze.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet, savcıya teslim ettik.
Peki ne olacak şimdi? Yani babamı bırakacaklar mı?
Ertan'ın yeniden ifadesini alacaklar. İnkar edecek tabii. Dilekçenin yazım tarihini ispatladıktan sonra ki <laughs> kolay artık bu işler, baban dışarı çıkar.
Umut var yani.
Aa tabii tabii var. Hem de kocaman.
Teşekkürler.
Görüşürüz.